Bugün sanal gerçekte kediyiz ve araba tamir ediyoruz. Bu abimizin tamirhanesine geldik ve ona buradaki arabayı tamir etme konusunda yardım etmemiz gerekiyor. Biz bir tamirci çırağıyız. Abi nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun bir? İlk önce sana bakalım. Şu kitaplarını bir çekelim. Kızmazsın herhalde kitaplarını çektim diye. Ha, burada arabalara bakıyorsun. Başka nelere bakıyorsun? Ben değişemiyor muyum? Evet, birazcık karı kız bakıyorsun. Seni çakal seni. Hızlıca araba tamirine geçelim. Çünkü bir önceki bölümde söylemiştik ki bu arabayı tamir edip artık yollara çıkacağız. Abimiz de bize yardım edecek. Kanala abone değilsen abone olmayı, videoya yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hadi bakalım tamire geçelim. Burada arabamızın taslağı var. Yani buna bakarak hiçbir şey anlayamayacağım galiba. Burada bir 4 metre burası mı anlamadım. Hiç neyi gösteriyor. Ya bunları bilsem tamirci olurdum. Ben kediyim. Yani kedi olduğum için doğaçlama bir şekilde yapacağız. Arabamızın burada farı bu, lambası mı? Aynası bu. Aynayı takalım. Abi gel ayna takacağız seninle gel. Yardım et. Al. Ben mi yapacağım hepsini? Yaptım bile. Hah aynen, bak bakalım oradan ne yapmak gerekiyormuş şimdi. Abi kitabı ters tutuyorsun. Yandık. Bütün iş bizde, sen hiçbir işe yaramıyorsun. Beli kırıldı galiba. Kaç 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 kaç. At bakayım. Ha, kaçtık. Aha. Bu işimize yarayacak. Şimdi bu İngiliz anahtarıyla buraya girelim. Motor yok. Şimdi motoru buraya buradan indirmemiz gerekiyor. Bunu neyle çalıştırabiliriz? Kafasına vurarak çalıştıramıyoruz. Şurada bir şey vardı bak. Bununla indirebilirim diye ben düşünmüştüm. Ama sanki bu çalışmıyor. Gidelim bir daha bir deneyelim. Şöyle ağzımıza koyalım bunu. Ağzımıza taşımak çok daha kolay çünkü. Buraya giriyor mu? Hayır, girmiyor. Bunu buraya takmıyoruz. Şimdi bu kablo buradan geliyor. Buraya çıkıyor. Buradan nereye gidiyor? Yukarıya gidiyor. Hızlıca bir yukarı çıkalım. Ha, arabanın plakası da burada. Bunu da aşağı indirelim. Bunu da takacağız. Burada arabaya ne lazım ki? Mesela bunları atalım aşağıya. Lazım olur belki. Bunu da atalım. Lazım olabilir. Görevimize bakalım. Toolbox'ı, buradaki eşya kutusunu bir toplamamız gerekiyor. Buradaki her şeyi bir dediğim gibi gözden geçirelim. Kablo buradan buraya geliyor. Evet tamam. Hiçbir şey yok ki burada. Buradan zıplayalım. Buradan buraya zıplayalım. Ha, geldik. Görünürde hiçbir şey yok. Belki bunu atarsam abi sinirlenir gelir. Gelecek mi bakalım? Nerede? Evet, abimiz görünürde yok gibi. Tamam. Biz toolbox'ımızı toplamaya başlayalım. Ne diyor bize? Çekici, tornavidayı ve testereyi götürmemizi istiyor. Burada tornavida var. Tornavidamızı bunun içine koyalım. Çekiç bulmamızı istiyor bizden. Çekiçten önce buradan testereyi buldum. Bunu da götürelim koyalım. Şöyle bunu da koyduk. Merhaba abi. Aa, bu ne? Bastım. Nasıl çalıştıracağım bunu? Niye sinirli bakıyorsun? Hey, sana diyorum. Alabiliyor musun kucağına beni? Kucağına al bakayım. Babaanne gibi bana tatlı davranıyor musun? Davranmıyor musun? Ne? Tamam, senle uçalım o zaman. Biraz babaanneyle uçmuştuk. Hoppa! Arabanın içine koyduk abimizi. Buradan çıkalım ki bize... Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Evet, çıkmayı başardım. Şimdi bize sinirli bir şekilde İngiliz anahtarı fırlatacak. Fırlatma. Haha, atamadı ki. Haha, atamıyor ki, atamıyor ki. Hey. Tamam, çok sinirlendirmeyelim. Çekicimiz neredeymiş? Burada galiba. Bu çekiç mi? Hayır, bunlar hiçbir işe yaramıyor. Abi yine eline vuracaksın orada. Dikkatli çak. Hayret, eline vurmadı bu sefer. Çekiç. Bize bir adet çekiç gerekiyor. Çekiç nerede? Aha burada. Alabilir miyim bunu?
Hadi. Alamıyorum. Gerçekten alamıyorum. Oraya nasıl gireceğiz? Buradan almayı deneyeyim. Hadi. Aldım, aldım. Çekici de aldım. Çekici de koyduk. Bir de bunun içine koyduk mu? Galiba görevlerimiz bitiyor. Bakalım bildirim gelsin. Bılıp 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 bılıp. Evet, araba çok önemliymiş bizim çetemiz için. Galiba bir çete kuruyoruz. Ne diyor? Lastikleri şey yap. Ha. İlk lastiklerle başlıyoruz. Şimdi şunu bir alalım. Bununla galiba lastikleri sıkabiliyoruz ya da çıkarabiliyoruz. Onu bir deneyelim. Böyle olmuyormuş. Abi biraz yardım et ama sen de kitabı hep şey tutuyorsun, yanlış tutuyorsun. Bu mu? Bunu mu buna takacağım? Hayır, bu da değil. Böyle deneyelim. Galiba bununla yapmıyormuşuz. Şimdi lastikleri çıkarabiliyor muyum? Hayır, o da olmuyor. Bu kadar zor olmamalı araba tamir etmek. Yani bu adamla ben neyi tamir edeceğim ki? Daha çivi çakamıyor ya. Oo, yandık. Ha, lastik, tamam. Dediği lastik bu galiba. Lastiği buraya yerleştiriyoruz ve sonra bunun ne işe yaradığını bulduk. Basıyorum, bir daha basıyorum. Bu yeter mi acaba? Alalım mı? Hayır. Bir daha basalım. Bir daha basalım. Tamam. Söktük. Şimdi bunu buraya yerleştiriyoruz. Sonrasında nerede bizim bu aletimiz? Aha, bunu alıyoruz. Şöyle ağzımıza koyabiliyor muyum? Hayır, koyamıyorum. Çünkü ağzımdan çok daha büyük bir alet bu. Bunları sıkıyoruz değil mi? Aha, aa, çok iyiymiş. Vın, vın. Evet, yapamadım. Lastiği hallettik. Oh, işimiz çok uzun ya. Birazcık mola verelim ya, değil mi? Gidelim birazcık abimize sataşalım. Sataşmadan önce şöyle bir gözlük mü taksak sana? Gel buraya. Hayır. Bardaklar. Tamam. Sonra bir de dinamit, dinamit, dinamit. Atalım kaçalım. Hayır, beni görme. Beni görme. Oo, işte böyle savunulur. Ne oldu, ne oldu? Gel buraya, seni de tıraş edeceğim. Çıkar şapkayı. Ha, ya kedi olarak bütün işlerini ben yapıyorum. Yeter ya. Yeter. Sen ceza olarak tıraş ediyorum seni. Şu arkaları da alalım. Bakalım tipi nasıl olacak. Bence daha iyi olacak. Yani ceza değil de ona bir ödül yapıyor gibi olabilirim. Kaşlarını alabiliyor muyum? Hayır, kaşları alamıyormuşuz. Vallahi daha yakışıklı adam oldun ya. Dur sana bir de şuradan şapka getireceğim. Şimdi hiçbir şeyi fark etmemesi gerekiyor. Fark edecek mi? Etmedi, işte bu. Güzel. Bir de abimizin şapkasını takalım. Şurada yukarıda güzel bir şapka görmüştüm ben. Bunu indirdik. Aha, abimizin şapkası orada. Buradan zıplıyoruz. Hoppa. Burada da kas çalışacağız ya. Abimiz gibi şampiyon olacağız. Bir önceki videoda görmüştük. Aha, burada bütün kupaları bilmem neleri var. Bunlara bakacağız. Bakılacak çok fazla şey var aslında oyunda ya. Güzel oldu. Bu güncellemeyi bayağı sevdim. Gel gel, sana şapka takacağız. Nasıl takacağım ki? Klasik yöntem. Ha, ha kaçtı benden. Şapkayı alalım. Gel bakalım buraya. Şapkayı alamadık. Şapkayı. Hayır. Bak, iyiliğini düşünüyorum ben senin. Sen niye bana saldırma... Ha, öyle atarsın işte. Hoppa. Şapka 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 şapka.
Şapkayı taktık. Evet. Şimdi kaçıyoruz. Araba tamirimize devam edebiliriz. Evet, görevimiz neymiş? Vitesi bulmamızı istiyor galiba. Anladığım kadarıyla da nereden bulacağız? Merhaba. Yandık ya. Bu vites değildir değil mi? Ha, bunu buraya takacağız. Aha. Ha, vites değilmiş. Bunu zaten takmamızı istiyormuş. Şimdi engine'i yani motoru arabamızın içine koyacağız ama abi sen yine kitabı ters tutuyorsun. Yandık ya, yandık. Vallahi yandık. Bunu nasıl çevireceğim bu tarafa? Hop. Motoru da koyduk. Ya öyle şaşırırsın işte. Ha, nasıl oldu diye şaşırıyor. Bir kedi yapabiliyor bunları. Sen yapamıyorsun. Bu ne? Anahtar. Hem de altın anahtar. Bunu da atalım. Arabadaki çöpleri dışarıya atmamızı istiyor. Yani çöp içinde gerçekten. Aa, bu ne? Bir şey var burada. Nasıl açacağım onu? Çalışmıyor ki araba. Tamam. Bunu atalım dışarıya. Pizzayı yiyemiyoruz. Atalım. Sünger. Bununla arabayı sileriz. Burada <laughs> ölü faremiz falan var. Ne? Aradan niye geçmiyor bu? Aradan geçirdik. Şurada tatlı ölü fare bunu. Bunu pişiririm ya. Pişirip babaanneye yediririz bunu. Hah. Bunu da böyle koyalım. Bunları da... Ne? Ne? Hayır, sıkıştı. Ne? Bu görevi de tamamladık. Şimdi sırada ne var? Sıradaki görev arabanın plakasını koymak. Plakayı da buradan aşağıya indirmiştik. Şöyle plakayı koyalım. Keşke bunu ayarlayabilseydim. Ben istiyorum buraya. Ali yazmak istiyorum. Arabanın için temizleme görevimiz var. Bir de çekiçle şuradaki bazı hasar verilmiş yerleri tamir etme görevimiz var. Çekicimizi alalım. Yani bunu nasıl yapacağız anlamadım. Çekiçle nasıl tamir edeceğiz ki? Daha çok göçertmez miyiz? Ha bak buradaymış. Ah, koyduk bunu buraya. Buraya çıktık. Vura vura düzelir mi bu? Ne? Tamam, bunu da tamamladık. Bak gördün mü neler yapıyorum. Her seferinde bunu diyeceğim. Bir işe yaramıyorsun çünkü. Şimdi arabayı boyama zamanı geldi. Bakalım. Burasının boyası gitmiş. Ha. Bak bak buraları iyice böyle boyayacağız. Başka boyası gitmiş yer. Buranın da boyası gitmiş. Başka sıkıntılı bir kısım var mı? Gayet güzel gibi diğer kısımlar. Bakalım başka bir yerleri boyayabiliyor muyum? Keşke her yeri boyayabilsem, güzel olurdu. Neyse, bunu attık. Arabanın spoilerını kesmemiz gerekiyormuş. Trafiğe çıkabilmesi için galiba bunu yapacağız. Zaten çok da uyumsuzmuş ya. Bunu kim koydu buraya? Alalım testeremizi. Buraya yerleştirelim ve keselim. Kes kes. Testere sıkıştı. Tamam, diğer tarafımızda var mı? Diğer tarafta yok. Güzel. Arabanın içini temizleyeceğiz. Yani bunu da mı ben yapacağım ya? Yani bok götürüyor bu arabayı. Nereden bulduysa bu abi. Heh, şöyle. Oh oh. İyice siliyoruz. Su mu yok mu? Suya banalım bunu. Bok içinde kaldı. Heh, her yeri temizledik galiba. Hiçbir yer kalmadı. Bu görev de bitti. Bunu dışarı atabiliriz. Bir araba yapmak bu kadar zor olmamalı ya. Abi içecek bir şeyler getir. Şey oldum burada. Buradan iki tane çay koy bana ya. Bir işe yaramıyorsun orada. Bu kurt da gözlerimin içine içine bakıyor her seferinde. Ya bakın takip ediyor ya manyak kurt. Abi sende bir gizem var ama çözemiyorum. Ne yapacağız seni? Au! Kedi olarak bile unuttun beni ya. Bana içecek koymuyorsun ha. Ben senin arabanı tamir edeyim, sen bana içecek koyma. Öyle şaşırırsın işte, kendi kendine olmuyor, ben yapıyorum. Arabanın ön tarafını tamir etmemiz gerekiyormuş. Nerede bizim tornavidamız? Aha burada. Arabanın iç tarafına geçelim. Burada tamir edilecek bayağı bir şey var gibi. Mesela bu. Ha.
Oo bak bak bak. Zihin gücümle yapıyorum bunu. Koydum ha. Ya çok iyiyim. Buna basınca ne var burada? Fotoğraf makinesi. Hey! Aha. Arabanın değil abinin fotoğrafını çekmiştim ben. Bir daha çekeceğim. Ha. Nasıl geri zekalılıklar yapıyormuş. Şöyle bunu bir sallamak gerekiyor. Bak bak sensin bu. Hey sensin bu. Al fotoğrafını çektim. Kafan çiviye girdi. Haberin olsun. Ha evet o çiviye. Oh, ben kimle uğraşıyorum ya? Babaanneye laf söylüyorduk. Bu abimiz daha da garip bir şey çıktı. Aynayı bulmamızı istiyor galiba. Aynayı takmadık mı biz? Taktık. Abi aynayı taktım ben. Hayır, önce taktığım için görev mi saymadı? Yapma ya. Evet, oyunu bakladık. Bu abimiz de orada kaldı. İlginç şeyler yaşıyoruz şu anda. Evet, oyunu kapı aç yaptım ve bu buradan çıktı. Görevimizi de yapabileceğiz. Sonunda çok korktum arabanın tamirli halini göremeyeceğim diye. Takalım bunu da. Yes! Bitti mi? Arabayı çalıştır diyor. Dur, anahtar anahtar. Burada anahtar vardı. Arabanın anahtarıdır bu büyük ihtimalle. Heh, bindik arabamıza da. Taktım bunu. Sürücü koltuğuna oturdum. Aha çalışıyor. Aa! Oo, kapıyı açmamız lazımdı galiba. Lan kapa kapa. Abi özür dilerim. Ah, özür dilerim. Huu. Mahvettim arabayı. Arabayı mahvettim. Güzelim arabayı tamir etmek için o kadar uğraşmıştım. <laughs> Araba gitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Abi araba gitti. Arabayı mahvettik sana diyorum. Hiçbir şey yaramıyorsun. Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Gel buraya. Seni üst kata çıkaracağım. Nasıl çıkaracağız seni de üst kata? Çok şanssız bir kedi oldum ben ya. Yani bir çıraklık yapalım dedik. Cebimize 2-3 kuruş para koyalım dedik. Halimize bak ya. Hadi bakalım yukarılara. Gidebiliyor muyuz? Hayır, gidemedik. Bir daha deneyelim. Hoppa. Yok. Çok beceriksizim ben ya. Çok beceriksiz oldum. Aha köpek fotoğrafı. Hayır. Aa! Böyle kaçarlar işte. Abi refleks mükemmeldi. Kurt bakıyor mu bana? Yaklaşınca bakıyor kurt. Ya bu kurtun olayını çok merak ediyorum ben ya. Ben gidiyorum. Birazcık odun keseceğim. Sinirlerim bozuldu çünkü. Arabayı mahvettik. Ben artık odun kesiyorum. Ne yapabiliyorum bu odunlarla? Ver buradan çivi. Hayır. Ah! Ya sen nasıl bir psikopatsın ya? Ya yuh! Rol yapıyorsun, rol yapıyorsun. Vallahi rol yapıyorsun. Vallahi ben nereye geldim? Babaanneyle gayet mutluydum. Atma, atma. Kaçtık. Wow. Bir daha atıyor, bir daha atıyor, kaç. Ha! Ha! Yok bu adam kafayı yedi iyice. Ya buraya baktıkça çok fena üzülüyorum ya. Kapıyı açmadan arabayı çalıştırmak. Ah! Belki bununla tamir edebilir miyim? Bu da mı bitti? Ah! Bunlar ne? Dur arabanın bu halinin bir fotoğrafını çekelim bari. Anı olarak kalsın. Vallahi güzel olacak gibi. Tamam. Bence güzel oldu. Ha abimizi de çekelim. Tepkisi ne olacak acaba? Ağlıyor ağlıyor ağlıyor, çekelim. Yani ağladı gidiyor. Ulan bütün işi ben yaptım be. Yazıklar olsun. Arabayı buraya çarptırmak da benim hakkım. Heh, şu gözlüğü de tak artık. Şu depresyondan çık. Gel buraya. Ne? Manyak herif ya. Burada neler varmış? Elektroşok. Bunu biliyoruz zaten. Klasik elektroşok değil mi bu? Ama yine de abimiz de bunu denemek istiyorum. Merhaba abi. Gel bakayım.
Aha, bir daha deneyeceğim. Klasik elektroşok. Muzu denemiştik. Muzda pek bir işimiz yok o yüzden. Ama burada... Aa, bunu deneyeceğim. Haha. Abi gel, bacağını kıracağım. Oh. Ha, çıkaramıyorum ağzımdan. Çok kötü bir beyzbol oyuncusuyum çünkü ülkemizde beyzbol mu var? Artık kaçalım yoksa bu abi mahvedecek. Hayır. Hayır. Bunu atacağım. Ne? Pıt. Çok kötü, çok kötü. Ben babaannemi özledim. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde buradaki boks arenasına bakacağız ve birçok üst kattaki şeyleri deneyeceğiz. Onları yapacağız. Bölümün özeti olarak arabayı mahvettik. Çünkü kapıyı açmadan bu arabayı kullanmayı denersek sonucu böyle olur yani. Daha geri zekalıca bir şey olamazdı. Utanıyorum kendimden. Kanala abone değilsen abone olmayı, videoya tatlı bir yorum bırakmayı, hype puanını kullanmadıysan kullanmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Abimizle beraber sana görüşürüz diyelim. Çünkü şu anda elini vuracak büyük ihtimalle. Vurdu mu? Vurmadı. Ben ona vuracağım. Hadi ben kaçarken sen de dediklerimi yap. Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bye bye.